Size hayatınızın en büyük futbol ilhamını nasıl bulacağınızı göstereceğim. Hazır mısınız? Hadi Messi'den bahsedelim. Messi sadece bir oyuncu değil. O bir fenomen. 7 Ballon d'Or ödülü. Herkesten daha fazla. Kulüp ve ülke için 800'den fazla gol. Prime Dore. La Liga'nın 474 golle en golcü oyuncusu. La Liga'da 36 hat-trick, toplamda 54. 1000'den fazla gole katkı. Sadece 16 saniyede gol attı. Arjantin'in en golcü ve en çok milli formayı giyen oyuncusu. Copa America 2021, FIFA Dünya Kupası 2022. Messi'nin rekorları sadece sayılardan ibaret değil. Break E, onlar futbol tarihinde altın harflerle yazılmış. Efsanevi kariyeri ne kadar sürecek? Bunu sadece o bilir.